Kurbanlar hazır mı İsfahane?
3 gün 3 gece ziyafet için tüm hazırlıklar tamam sultanım.
Hükmümüz altındaki toprakların göğünde uçan kuş dahi aç kalmayacak. Herkesin derdiyle ilgilenin. Yetime, düşküne, kimsesize bilhassa ihtimam gösterin ki Allah bu şanlı zaferleri daim kılsın.
Oğlunuz Emir Salih'in uğru bereketi sultanım. Önce Harim, şimdi Mısır. Kafirlerin fitne düğümleri bir bir çözülüyor. Sultanım münasip görürlerse Mısır'daki vezirlik vazifesi için Emir Şirkuh adına tahta çıkma beratını hazır edeyim.
Henüz erken. Sen hazırlıklarla ilgilen. Kafi.
Baş üstüne sultanım.
Ağam Sultan, bağışla. Ancak Berat'ın ulaşması Mısır'daki nizamın sağlanması için elzem değil midir?
Öyle. Mevdut.
Yoksa vezaret için düşündüğüm başka biri mi var?
Hak belli, hukuk belli. O dediğin olmaz. Ganimetler Zengi askerinin hakkıdır.
Elbette öyledir. Ama tebaamız olacaklarının yüzünün gülmesi için bize de hakkından feragat etmek düşer.
Yüzlerini güldürecek başka bir şey buluruz elbet. Lakin ganimet dediğin...
Amca, Şaver'in yürüttüğü yanlış siyasetin ceremesini onlar ödedi. Şimdi bizi el açık görmezlerse kalpleri bize ısınmaz.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitmez oldu. O ganimetler askerimizin kılıç hakkıdır derim.
Emir Selahaddin, bu dediğin olmaz bir iş. Sen de bilirsin ki kılıç sallayan askerler ailesine, çoluk çocuklarına ganimetlerle bakarlar.
Elbette askerleri müşküle sokmayacak bir çözüm bulunur. Ama halkın...
Kılıç hakkıyla aldığımız toprak için halka rüşvet verelim dersin, öyle mi? Hem de askerlerimizin kan hakkı olan altınlarla.
Bu meseleyi enine boyuna istişare etmemiz gerek. Askerlerimizi de gücendirmeden ne yapabiliriz? Düşünelim.
Benim ve askerlerimin kılıç hakkından dağıtılacak tek bir sikke dahi yok. Bu böyle bilinsin.
Kendime ve askerlerime ganimetten düşen bütün payı Mısır halkına dağıtacağım.
İsterim ki o tahta, o makama haiz biri otursun.
Teammüller açık sultanım.
Ben de bilirim teamülleri Mevdut. Taht Emir Şirkuh'un hakkıdır. Ama
Şirkuh'un vezirliğini yeterli görmezsin.
emirlik ayrı, vezirlik ayrı. Tahta oturana müşavirlik edenle tahta oturan bir olur mu hiç?
Hakkı haliniz var. Hükümdarlık ateşten gömlek.
İşte o gömleği giyen de hiddetle karar vermeyecek. Aklını ve iradesini hislerinin önüne koymayı bilecek.
Şirkuh hiddetlendi mi gözü hiçbir şey görmez. Ancak hiddeti de sizin namınızadır.
O gömleği giyen hükmü altındaki tebaayı kendi hanesi sayacak. Su gibi olacak. Dingin, merhametli, cömert.
Dingin, merhametli ve cömert. Bu vasıflara haiz birini tanırım sultanım.
Doğrusu ganimeti Mısır halkına dağıtmak. Şirkuh'un vezirliğinin kabulü için de pek yerinde bir hareket bu.
Gel gör ki Yaruki muhalif.
Peki ya Şirkuh?
Askerlerin tepkisinden çekinir ama bir yolunu bulacağım.
Bir de Şirkuh'un vezirliğinin onayı için Halife Hazretleri'nin izni.
Emirim, bir delikanlı. Sizi görmek ister.
Gelsin.
Emirim, bu el Kahire'den çıkarken sana attığım taşın diyetidir. Kılıcım versin cezasını.
Hata yapmak Ademoğlu için iş gibi hatalardan ders çıkarmaktır. Sen hatandan fazlasıyla ders çıkarmışsın.
Bir canım var. Ondan gayrı yoluna kurban.
Estağfurullah.